Bu sürpriz. Evet. Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte harika bir yerdeyiz. İşte karşınızda sürpriz Dubai. Evet. Bugün sizlerle birlikte evet Dubai tatilinde bir gün olacağız ve nasıl farklı eğlencelerin ve konaklamaların olduğunu sizlere göstereceğiz. Evet. Size söylediğim gibi farklı olarak bakın böyle ilginç birbirinden farklı yatlar var fakat hepsinin de bir çekimi ayrı. Evet, öncelikle böyle videolar için abone olmayı unutmayın aşağıdan. Ve yapmanız gereken tek şey basit. Bakın evet burada yüksek gökdelenleri ve evet farklı restoranları ile ilgili bilinen Dubai işte en farklı durumlarıyla oluşuyor ve şu anda bile gelecekten bir kare gibi evet yeniden bile manzara oluşturmakta ve oldukça farklı olarak ilginç gezileri var. Ama size söylediğim gibi daha da bir karma karışık olan noktası var diyebilirim. Bakın. Evet. Çok ilginç. Evet şu an evet. Şu anda evet restoranlar falan kapalı. Arkamda görüyorsunuz. Evet. Sıcaktan da olabilir veya evet Ramazan olmasa bile her kapanda olan kısımlar var. Fakat burada söylediğim gibi bakın göstereyim size. Evet. En farklı ve yüksek tatilimizde buraları gezeceğimize eminiz. Ne kadar ilginç ve farklı çekilirse de öyle bir karesi var. Çıkartayım şunu. Çok sıcak oldu havaya. Şöyle yüzünüzü göreyim. Evet. Şu şekilde evet birazcık yürüyelim. Ne kadar farklı olduğunu siz de görüyorsunuz. Ama bakın bu buralarda da ilginç olan binalar falan var. Bakın. Evet. Oldukça farklı ve bir sabah saati olduğu için çok sıcak. Kasım ayında olmasına rağmen bir şey var ve evet ilginç derecede farklı geliyor. Ve doğrusu bu şekilde. Bakın en farklı ve alanlarında sizlere şöyle çekeyim. Bakın. En ilginç olan yerlerde bunlar bakılabilir. Fakat işte söylediğim gibi evet buranın evet, mavi ve evet, şeffaf denizi de aşırı pürüzsüz. Deniz bakımları yapılıyor ilerlerde filan. Bakın. Evet, daha evet 2024 olmasına rağmen yeni binalar yapılması gerçekten çok ilgi çekici. Fakat hepsinde de bir yer var. Fakat ancak bakalım. Şöyle ilerlere gittikten sonra İnsanları çekmek yasak bakalım. Evet şöyle evet, restoranlar falan var böyle birbirinden ilginç. Evet, restoranların yerleri falan evet. Bayağı bir karışık ancak bakın böyle bu şekilde olacak olan şekliyle bile evet Dubai'nin evet görüntüsü oldukça açık ve belli. Evet bakınız buradan evet yatlar falan var. Oo bakın. En sürpriz olan yolculuklarda bile evet yatlar falan eksik olmuyor. Bakınız şu şekilde. En farklı ve evet birbirinden ilginç manzaralarıyla evet Dubai'nin gerçek tarafı da bu şekilde açığa çıkmış oluyor. Bakınız böyle insanlar çekilmeden göstereyim. Bakın evet yeşil alanları ve düzenli park, bahçe ve kafeler var. Onların da belli olan yerleri var bakın. Evet yatlar böyle yüksek ama anca zaten hepsi de bu şekilde olarak çıkıyor. Evet gerçekten bir şekilde oyun parkları falan var düzenli bakın. Evet, çok ilginç olan şekilleriyle birlikte beraber hepsinde de bir alan ve bir kare var. Fakat bakalım bu şekilde görüntüleri çektikten sonra evet kimseyi çekmek suretiyle dolaşmaya devam edelim. Of, evet takalım. Burası çocuk parkı işte. Köprü altındayım şu an. Köprü altında da bulunduğu gibi bakınız burada evet farklı alanları var. İleride filan şeyler var. Bunlar evet çok uzun durumlarda da gelmiş olsa da yine de hepsinde farklı bir ayrım var. Ve evet bu durumda da evet önce oradaki olan esnaflara selam veriyoruz. Evet şey olarak evet, adettendir. Fakat bakın bu şekilde geçtikten sonra evet bu şekilde şapkamızı çıkartalım ve bu şekilde tadını çıkartabiliriz. Bakın. İleride filan neler var? Oldukça renkli görüntüler ve kareler bakın. Oo. En farklı ve aha bakın yatlar, gemiler var. Bakın burada bu şekilde evet. Kesinlikle doğru ve doğal olan bir alandayız. Ancak bakın şöyle evet, kimseyi çekmemenin şartıyla beraber evet bakın şuralarda filan insanlar var. Ancak bakın Kesinlikle en kolay ve rahat görüntüleri buradan çıkmakta oluyor. Sıcaktan takalım artık şapkayı. Evet. Bakın buralarda falan insanlar var. Çıkalım şuradan. Şöyle, evet. Normalde evet bu parklar falan bahçeleri var düzenli. Böyle arkalarda sıcak olduğu için evet birçok yer ve festival kısımları bilerek olsa dahi yine daha evet, birbirinden çekici kısımlar var. Bakın daha bir farklı olarak şöyle gidelim. Bakın böyle. Evet, bu parklı alanlar bizler için var. Şöyle arkamızdan da göstereyim. Yemyeşil ve ferah olduğunu kabul edebilirim. Bakın. Evet. Sokak lambaları bile oldukça yeni. Buraya her gün bakım yapılıyor. Fakat evet, bakımların da hemen ardından oldukça farklı. Bir de bakın bu şekilde. Sabah sıcaktan biraz güneş olduğu için evet kesinlikle bakın evet. MR falan var. Bu şekilde evet. Annem babam ilerler. Bakın bu şekilde gidiyorlar. Oldukça ilgi çekici ve şaşırtıcı. Şaşırdığımı evet, itiraf ediyorum. Fakat işte hepsinden bulunan kısımlar bakın. İleride cami var. Bakın metro ileride falan. Bunların da hepsi bir sanattan oluşur. Kesinlikle oldukça rahat ve bakın evet, Dubai'de gerçekten kesinlikle muazzam bir gün olduğunu söyleyebilirim. Bakın. Evet, burada manzaramız yine tam bakın park, düzenli parkları falan var. Evet, insanları çekmeyelim. Evet, gayet kesinlikle ve mükemmel bakın. Evet, bu durumda da göstermiş olduğum gibi bakın tekrar manzaralar burada fakat işte evet şu an evet, buralarda en çok oteller oluyor ve ofisler daha az genellikle. Evet ama yine de hepsinin de bir çekilme değeri var. Bakın. Evet. Tam da olması gereken olduğu gibi. Bakın şöyle gidelim buralara. Evet, oturmak için yerler var. O bakın.
Bakımları yalnız iyi yapılıyor buranın da. Gayet şahsen ben beğendim. Çıkartalım şapkayı, sıcak oldu. Yani kısacası yolculuğumuzda olarak her şey var. Ben de bunları söylediğim gibi. Evet, burada bile şapka olduysa çöl iklimi olduğu için bayağı bir sıcaklık var zaten. Onları da anlayacağınız gibi kesinlikle güzel ve gezdiğim yerler. Bakın burada da olarak yeşillikler var. Bakın düzenli parklarıyla Dubai gerçekten tam yaşanılacak şehir. Fakat evet, her şeyde maliyeti de bayağı yüksek. Evet, her neyse. Evet, bu şekilde gösterdikten sonra sizlere de bahsetmiş oluyorum ve evet, o zaman videonun daha sonuna gelelim. Evet. O zaman sizlere görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.